Merhaba herkese. Ben psikolojik danışman Ayça Delibalta. Bu kanalda anne babalara, anne baba adaylarına, çocuk gelişimiyle ilgili olan herkese çocuk gelişiminin evrelerini, nelerin, çocukların nelere ihtiyacı olduğunu, hangi evrede nelere ihtiyacı olduğu ile ilgili bilgileri paylaşıyorum. Eğer siz de bu bilgilerden faydalanmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz, bildirimlerinizi açabilirsiniz ve videoları beğenebilirsiniz. Merhaba. Çocuğunuz küçücük bir şeyde öfkeleniyor, kendini yerden yere mi atıyor? Ne yapacağını bilemez halde mi oluyor? Kızıyor, ağlıyor, bağırıyor, çağırıyor ve hemen her şeyi, istediği her şeyi size yaptırmayı bu şekilde mi elde ediyor? Siz bu şekilde olmasını istemiyorsunuz. Böyle olmaması gerektiğini düşünüyorsunuz ama ne yapacağınızı bilemiyor musunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Bu videoda birlikte öfke kontrolünü, çocuklarda öfke nöbeti geçiren çocuklar, çocuklara nasıl yardımcı olabileceğimize bakacağız birlikte. Öncelikle eğer öfkelenen anne babalar için olan videoyu izlemediyseniz mutlaka onu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada öfkenin ne olduğunu, duygu olarak öfkeyi anlatmaya çalıştım. Onu da eğer izledikten sonra videoya devam ederseniz daha da faydalı olacaktır. Bu videoda kısaca bir bilgi vermek gerekirse öfkenin öfkeyle ilgili, öfkenin her duygu gibi sıradan bir duygu olduğunu, yaşamamız gereken, yaşanılması gereken bir duygu olduğunu, sevinç gibi, hüzün gibi, e, aşk gibi bir duygu olduğunu unutmamamız gerekiyor. Fakat problem burada başlamıyor. Öfkeyi davranışa dökmekte başlıyor. Yani demek istediğim, öfkeyi e, yaşamakta problem yok. Duygu olarak yaşayabiliriz ama davranış olarak nasıl davranışa döküyoruz? Öfkelenince ne yapıyoruz? İşte problem burada başlıyor. Çocuğa da baktığımız zaman öfkeyi yaşamasında, kızmasında, gergin hissetmesinde, stresli olmasında, bir şey yaptırmak istediğinde, bu duyguların hepsini hissetmesinde hiçbir problem yok. Buraya kadar doğal. Ama doğal olmayan, e, olmamasını istediğimiz, yapılmamasını davranış olarak beklemediğimiz yerde bundan sonra başlıyor. Öfkeyi hissettikten sonra bağırıp çağırma, kızma, ağlama, kendini yerden yere atma. İşte bunları, e, bunlar konusunda çocuğa destek olmamız gerekiyor. Bunlardan bahsedelim biraz da. Yani diğer bir ifadeyle problem öfkesini ifade etme biçiminde. Kendine kendini yerden yere atmasında, çığlık çığlığa ağlamasında, bağırmasında, yani o öfkeyi, kızgınlığı hissetmesinde değil de onları nasıl davranışa döktüğünde problem başlıyor. Peki neyden kaynaklanıyor bu? Bu şekilde davranmasına neden neler olabilir? Biraz onlara bakmakta fayda var. Çocuklar, bireyler duygularını ifade etme şeklini öğrenirler. Yani bazen model alırlar, bazen de deneye yanıla öğrenirler. Model alırlar derken ne demek istiyorum? Mesela çocuk komşunun çocuğunu görmüştür. E, dondurma istediğinde annesi almadığı zaman ağlayıp bağırdığında annesi almıştır dondurmayı. Hmm, demek ki bu denenebilir, denenebilir bir yöntem diye düşünmeye başlamıştır.
Ya da e, kardeşini görmüştür. Kardeşi ağladığı zaman annenin babanın ona onu e, sakinleştirmeye çalıştığını görmüştür. Hmm, demek ki bu şekilde isteklerimi elde edebil- elde edebilirim demiştir. Ya da sizleri görmüştür. Öfkelendiğiniz zaman birbirinize bağırıp çağırdığınızı, anne baba olarak öfkeli tepkiler, öfkenizi davranışlara dökerken çok sert olduğunuzu, bağırdığınızı, belki bir şeyleri şiddete meyilli olduğunuzu görmüştür ve çocuk da öfkeyi ifade etmeyi bu şekilde öğrenmiş olabilir. Diğer bir yöntemse deneme yanılma yöntemiyle. Çocuğunuzun canı dondurma istedi. Anne lütfen dedi, baba lütfen dedi, almadınız. Ağlamaya başladı, hı, oralı olmadınız. Sonra çığlık atmaya başladı ve siz de artık sinirlendiniz. Üf be, tamam al git dondurmanı al dediniz. O zaman çocuk neyi öğrendi? Ben çığlık atarsam istediğimi elde edebiliyorum. Yani biz aslında onun yapmasını istemediğimiz davranışları yapması için desteklemiş, onu pekiştirmiş olmuş oluyoruz bu durumda. Yani diğer bir ifadeyle çocuk e, e, bakıyor ki bu yöntem işe yaramış. E, ben bunu kullanmaz mıyım diyor. Tabii ki kullanırım. <laughs> Tabii ki kullanıyor. Ve daha sonra daha büyükleri her istediğinde öfke nöbet, her bir isteği olmadığı zaman öfke nöbetleriyle karşılık verme davranışıyla karşılaşıyoruz diyebiliriz. Peki çocuk öfke nöbeti geçirdiğinde ne yapabiliriz? Yapılması gerekenler aslında belli. Kuralları baştan koymakta fayda var. Sürekli abur cubur mu istiyor? Günde belki de bir hakkı olduğunu söylemek. Bunun, bunun kuralını birlikte, henüz sorun bu öfke nöbeti evresine gelmeden önce, bu kadar problem oluşturmadan önce bunun planını yapmakta fayda var. Ya da çok fazla tabletle oynamaya mı başladı? Birlikte oturup tablet için belirli bir zaman dilimi, belirli bir saat dilimi seçip kural koyarak, bu kuralları yazılı hale getirerek ya da resimle ya da ses kaydı alarak, çocuğun yaşına göre değişir bu. Birlikte uyma, bu kurallara uyma sözü vermek kıymetli. Bu şekilde çocuk kuralların olduğunu, o kurallar diliminde istediği şeyi yapabileceğini bilir. Ayrıca bu kuralların neden koyulduğunu da söylemek lazım. Ben bu şekilde istiyorum, abur cubur yemeyeceksin, günde bir tane hakkın var, buna karar verdim gibi değil. E, o bir kararı, bir hakkı birlikte, o sayıyı birlikte belirlemek ya da e, saat dilimini birlikte belirlemek. Onun da söz hakkı olduğunu bilmesi lazım çocuğun ve nedenlerini anlatmak gerekiyor. Sağlığa zararlı olduğu içinse onu, gözleri, tablet gözleri bozarsa onun nedenini, azının çok zarar, hani bir kısmının zarar vermeyeceğini ama abartıldığı zaman problem oluşturacağını düşünüyorsak bunu çocuğa açıklamak gerekiyor. Bir kural koyulduğu zaman çocuk nedenleriyle e, bilmeli, sonuçlarında e, sonuçlarını bilmeli ve bu kuralın hani Kendi, kendi iyiliği için koyulduğunda bilmeli, bu şekilde açıklanıyor olmalı. Biz bu şekilde davrandığımız zaman çocuk kuralları daha iyi bir şekilde hazmedecektir, sindirecektir diyebiliriz. Öfke nöbeti geçirdiğinde diyelim ki bu kurallar koyuldu. Çocuk yine de öfke nöbeti geçirmeye devam ediyor. Onu gördüğünüzü ifade etmeniz gerekiyor. İstediğini yapmak değil. Bir, bir defa bir hakkı vardı. E, dondurma hakkı vardı bir tane günde. Onu yedi, bir tane daha istiyor. Almadınız. Sinirlenmeye, öfkelenmeye başladı ve kendini yerden yere atıyor. O zaman sizin bunu gördüğünüzü bilmeye ihtiyacı var. Yani oturup evet ben şu an seni görüyorum, şu an çok öfkelisin, farkındayım ama bugünlük bir hakkını kullandın. Bunu da sen farkında olmalısın gibi ifadelerde bulunmak. Çocuğun aslında sizin orada onu gördüğünüzü, onun farkında olduğunuzu, isteğinin farkında olduğunuzu ifade etmenize de ihtiyacı var. Ee, diğer şekilde ilgisiz bir şekilde davranırsak bu zamanda çocuk ilgilenilmediğini, yalnız kaldığını düşünebilir. Hayır, bizim amacımız onun, ona yalnız hissettirmek, ilgisiz, ebeveynlerin ilgisiz olduğunu hissettirmek değil, aksine kurallara uyulması gerektiğini e, anlatmaya çalışmak. Bunu yaparken de onu sevdiğinizi, değer verdiğinizi, sakinleştiği zaman ona sarılmak, tekrar kuralların üzerinden geçmek birlikte ve olumlu bir şeyler yapmak ve sakinleşmesine destek olmak. Şundan bahsetmiyorum. Öfke nöbeti geçiriyor, tamam tamam bir şey yok hadi kalk demek değil. O öfke iyi yaşıyorsa öfkesini yaşamaya izin vermek ama yerden yere attığında da e, bir sonuca ulaşamayacağını görmesi lazım. Bu şekilde davranışı sönecektir. Arada çok yükseldiğini de görebilirsiniz siz bunları yaptığınız zaman. Çünkü sönme patlaması diyoruz biz bu olaya. Çocuk bazen bazı davranışlar azalmadan önce yükselmeye de geçer, biraz sonra bırak, bırakır davranışı. Bu da doğaldır. Onu da ifade etmek istiyorum. Kırıldığını hissettirmek, kırıldığını fark ettiğinizi hisset, hissettirmeniz iyi olacaktır. Yani evet çok istedim bir tane daha dondurma almayı, evet farkındayım, çok üzüldün farkındayım. Sarılarak, ten temasını kurarak birlikte ama kuralların belirli olduğunu ve bu, bu kuralların nedenlerini hatırlatarak ona, birlikte üstünden geçtiğiniz nedenleri bu şekilde çocuğun sakinleşmesini, bu öfke nöbetlerinden uzaklaşmasını destekleyecektir. Burada önemli olan şey duygu düzenleme. Evet, büyükler de duygu düzenlemeyi tam başaramıyorlar, farkındayım. Ee, öğretilmedi bize belki geçmişte ama çocuğun duygularını yaşamaya ihtiyacı var. Ebeveynlerin de ihtiyacı var, her bireyin ihtiyacı var. Aynı şekilde çocukların olduğu gibi. Çocukların o kızgınlıklarını yaşamalarına vurarak kırarak değil, üzüldüklerinde o üzüntülerini yaşamalarına izin verelim. Başka bir şeyle bak burada kuş varmış diyerek farklı bir şeye onu yönlendirmek değil de o duyguyu hissetmesine, belki sarılarak evet.
Evet canım, hani üzüldün, farkındayım. Yıprandın, farkındayım. Kırıldın bu duruma. Evet seni fark ediyorum, çok istemiştin, olmadı. Kurallarımız vardı, unutma gibi tepkilerde bulunarak aslında çocuğun e, üzüntüsünü yaşamasına, ağlıyorsa o ağlamaya devam etmesine aslında. Çünkü her zaman hayatta mutlu anlar yok. Biz duygularımızı bastırmamalıyız. Aksine onları yaşayabilmeliyiz. Duygu, duygularımızı düzenli bir şekilde, e, olumlu bir şekilde yaşamaya ihtiyacımız var. Çocuğu, çocuğumuza da bunu bu şekilde öğretebiliriz. Benim bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım öfke nöbetleri için faydalı olmuştur. Bazılarınızın işine e, yaramıştır. Bunu umuyorum. Eğer bazı çocuklar için daha fazlasına ihtiyaç olabilir. Bazı aileler uygulamakta problem çekiyor olabilirler. Çünkü bu bir gün öyle davranıp bir gün farklı davranılacak bir konu değil. Biraz hassas bir konu. Hassas olan konulardan biri. Eğer bir şekilde bu şekilde atlatamadıysanız bir uzmandan yardım almanızı mutlaka öneriyorum. Bana sormak istediğiniz sorular olursa da hem Instagram adresimden hem de Instagram adresimden hem de aşağıda yorumlar kısmına yazarak yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdilik anlatmak istediklerim, paylaşmak istediklerim bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.